Sadece genel başkan. Zaten tek maddelik bir gündemle toplanacak. O da genel başkan seçimidir.
AK Parti'nin kongre kararına Başbakan Erdoğan'dan ilk değerlendirme geldi.
Allah nasip ederse ayın 27'sinde olağanüstü kongremizi yapacağız. Ve kongre ile birlikte bundan sonraki normal kongreye kadar, büyük kongreye kadar partimizin yönetim değişikliği olmuyor.
Gül 28 Ağustos sonrasına yönelik planını köşk muhabirlerine anlatmıştı. Erdoğan da o plana ilişkin değerlendirmeyi Gül'ün veda resepsiyonunda yaptı. Gül'ün partime dönmem benim için doğal olan şeydir sözlerini değerlendirdi. Abdullah Bey'in partimize dönmesinden daha doğal, daha tabii hiçbir şey olamaz dedi.
Boşlukları ortadan kaldırmak.
Erdoğan siyaset boşluk kaldırmaz diye de ekledi. İlk işlerinin doğabilecek bu boşluğu doldurmak olduğunu söyledi. Taşlar yerine oturacak mesajı verdi. Atılacak adım zaten sadece buna yöneliktir. Bir de tabii partinin başında ayrı bir kişi, başbakanlıkta ayrı bir kişi. Bu yanlış bir olaydır, yanlış bir süreçtir. Onun için biraz da gelecek noktasında inanıyorum ki partide de taşlar yerine çok daha iyi oturacaktır.